Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün neydi unuttum. TikTok'ta rastgele yani biraz takipçi, biraz birileri takip edeceğim böyle tanımadığımları, böyle ana sayfada mesela bunu hemen takip ediyorum. Oha. Öylesine bir baktım 20. Şunu takip edelim. Takip ettiklerim şu oluyor.
Şunu iyi izle.
Şu an ediyorum.
5 saniye içinde elindeki
Ben geldim sana ama.
Bu fotoğrafa dikkatli bir şekilde bakmanı.
Sevmeseydim keşke.
Kim daha fazla televizyon izlerse.
Başkanım Cumhurbaşkanı. Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar.
Özleyeceğim.
Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar bizi durduramaz. Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar. Çünkü hokka... Güldüm, ağla.
Oğlum sana telefon al. Benim babam Acun Ilıcalı.
Olamaz.
Evet öyle.
Konuşuyorum.
Yok, hadi canım. Yok, bırak be. Lan. Bu olur. Yok arkadaş. Yok.
Bu fotoğrafa dikkat.
Selamun aleyküm aslan par.
Yapamazsın.
Sana ben biraz daha edeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı ettim, 50'ye yakın falan. Yani şimdi videoyu kapatıyorum. Daha fazla bu tarz videolar gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı bir de takip etmeyi unutmayın. Ne diyeyim? Yani şu an 20 aboneyiz. 25 abone olursak böyle büyüyebiliriz. Lütfen aşağıdan takip edip yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.